Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enesak'ta bir duyuru videosunda karşınızdayım. Bugün yanımda Furkan var. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk.
Böyle bir video çekmemin sebebi sizin bilgilenmeniz için çekiyorum bu videoyu. Duyurum ne olacak? Uzun zamandır video gelmiyor. Bir ay, 1,5 aydır kanal boş. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Uzun Haziran'a okullar tatile girince haftada 6 kere 7 kere, belki haftada bir günde 2 tane video atabilirim yazın. Bunu söylemek için bir video çektim ve okullar kapanana kadar video gelmeyecek büyük ihtimal bu videodan sonra. Yani bir 3-4 aylık bir ara verdim kanala. O yüzden sınavlar başladı bir de. İkimizin de. Furkan atabiliyor. Onun sınavları daha erken başladı ve bitiyor. İlk sınavları bitti hatta. İkinci sınavları başlayacak.
Hatta ikinci sınav var.
O yüzden söyledim. Yani bu kadardı duyurum. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.